Sizlerle Car Parking'de gerçek hayat oynayacağız. Hadi başlayalım. Öf, ne sıkıcı var ya. Neyse, arabam benim arabam. Şöyle çıkayım şöyle. Şuradan gidelim. Oğlum hala yapmadılar mı ya? Yapacağız dediler, yapmadılar valla. Aha, arabam burada. Öf, arabam çok çok kirlenmiş. Hemen gidip bir yıkayayım ya. Yıkama yeri yok mu? Ana, param da azmış lan. Neyse, artık şey yapacağız. Çok kirlenmiş ya. Oo. Güzel de uğraş bununla. Neyse, işe gitmem lazım. İşe gideyim ya. Ha, şuraya geçeyim. Oradan yakın zaten. Ama gene de arabayla gidiyorum. Ağzına edeyim ya. Oo. Arabam da yok. Uğraşmak istemiyorum. Şöyle. Şuraya bir yere park edeyim. Tamam. Şöyle. Bu işe yeni başlayacağım. Evet. Çok mutluyum bugün ya. Şöyle. Selam. Aldım. Şöyle. Selamünaleyküm usta. Usta daha gelmemiş. Gelirse öğrenecek. Şöyle. Ben şuraya bir geleyim. Koş koş. Tamam. Neyse, farklılık yaptım. Buradan geçeyim dedim ya. Arka taraftan geçtim. Of, kaç param birikiyor da bakayım bir.
Çok çalıştım bugün ya. Of. Bayağı yoruldum ya. Vallahi bayağı yoruldum. 500. Tamam. 590 tane aldım. Para almışım. Neyse gideyim. Saat kaç? 7:27. Şöyle. Benzin istasyonu yakın zaten bana. He. Öyle. Şöyle alayım. Aa, zor aldım ben bu arabaya. Fakir kaldım sonra. Abi bu araba da efsane. Bu araba olmasaydı var ya, o hayatım giderdi. Şöyle. Selamünaleyküm. Ahmet Usta. Neredesin oğlum ya? Ahmet Usta. Az kas vurdum ya. Bu arabayı kontrol etmek çok zor. Çarpıyordum ha. Selamünaleyküm Ahmet Usta. Abi ne yapıyorsun ya valla. Benim de arabam kirlendi, bakar mısın ya? Yıkatma yok mu? Şimdi. Ya tamam. Neyse görüşürüz Ahmet Usta. Şuraya bakayım. Tamir etme yeri var burada. Neyse. Ya yine çarptım arkadaş. Araba çok zor ya. Şöyle. Yine çarpıyorum bak, yine çarpıyorum. Araba var ya kirli ya maalesef. Bakayım. Hala kirli abi ya. Aynadan baktım hala kirli. Nereden yapacağım acaba ya? Burada hiç şey yok ki. Telefondan bakayım ya. Var mı burada? Neyse ya, yok.
Eve gidiyorum ben. Böyle olmuyor ya. Delikanlı gibi çalmam lazım. Bu araba olmasa var ya, ömrüm bitmişti. Neyse. Şöyle yapayım. Şöyle bagajıma koyacağım. Fark etmeyi unuttum. Evime gideyim ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.